Gideyim.
Bak şu anda hala çekiyorsa silsin.
Beni çekiyor. Beni çekiyor.
O zaman silsin yani, anladın mı?
Sildiremezsin sen bu videoyu da bana. Beni çekiyor ya. Beni çekiyor.
Beni çekiyorsa diyor.
Yok, seni çekmiyor.
O zaman çekiyorsa silsin ona göre.
Seni çekmiyor, çekmiyor.
Tamam, çekmiyor zaten. Seninle işimiz yok.
Kavga atmasın yani, anladın mı?
Ha, seninle işimiz yok.
Bende de senin işin yok.
E tamam, okey. Sen bana gel de ki burada çekim yapma de, ben de ilerleyeyim gideyim. Bana yok telefonla konuşuyor, bekletiyorsun beni burada falan.
Recep tamam, mevzuyu uzat.
Ya. Herkese merhaba arkadaşlar. Bu akşam 14 Şubat Sevgililer Günü'ne özel bir içerik yapıyoruz.
Evet, Eskişehir'in soğuğunda yine ayazında geldik.
Eskişehir'in yine buz gibi. Geçen hafta demiştik. Eskişehir'in sokaklarına ineceğiz. İnsanların nabzını tutacağız. Kim ne düşünüyor, ne yapıyor? Bunları konuşacağız. Hiç vakit kaybetmeyelim bence kanki. Ne dersin?
Direkt başlayalım röportaja.
Birkaç soru soracağız zaten insanlara. 14 Şubat'la alakalı. Sevgilisi olana olmayana. Başlayalım.
Başlayalım.
Hemen bir arkadaş geliyor, soralım.
İlk sorumuz sana şu. Sevgilin var mı?
Sevgilim yok.
O zaman sorular benimdir. Alabilir miyim Recep Bey?
Sende mi? <laughs>
Sen arkadaşımıza mikrofon tutman yeterli. Aşk mı sizi bulmadı, siz mi kaçtınız?
Tamam. Ben kaçtım.
Sen kaçtın, güzel.
Neden? Neden kaçtı?
Bazen öyle olması gerekiyor ya.
Ya değil mi?
Tabii yani.
Çok içten söylüyor ama.
Evet, bir yara var.
Tabii yani öyle olması gerekiyor.
Evet.
O zaman ikinci sorum.
Gönder.
Eski sevgilim mi, yalnız kalmak mı?
Yalnız kalmak.
Neden yalnız kalmak?
Aga be.
Yalnızlık daha güzel.
Yalnızlık
Daha mı güzel?
Aynen.
daha güzel.
<laughs>
En azından.
Eski sevgiline bir şarkı armağan et.
Şey vardı ya bir tane. I like for my opinions.
<laughs>
Aa, güzel şarkı. Ben şey bekliyordum. İsmail YK'dan Allah belanı versin.
Yani o biraz daha <laughs> olabilirdi sanki ama.
O çok otantik olur gibime geldi.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz biz de.
Direkt yerine giderdi.
Rica ederim.
Çok sağ ol. Teşekkür ederiz
Çok
Ben teşekkür ediyorum.
kanka.
sağ olasın.
Kolay gelsin hepinize.
Sağ olasın.
İyi akşamlar. Teşekkürler. Sevgilin var mı?
Yok.
Yok mu?
Yok.
Gel ortamıza gel. Niye sevgilin yok mesela?
Bilmiyorum yani olmadı.
Ya buna karar veremedim mi? <laughs> Tamam. O zaman sana ilk soruyu soruyorum direkt. Tamam mı? Aşk mı seni bulmadı, sen mi kaçtın?
Aşk beni bulmadı.
Seni bulmadı mı?
Yok.
Normalde aşk adamı mısın?
<laughs> Duygusal bir yapım vardır ama pek olmadı yani, bilmiyorum.
No, İster misin yani sevgililer gününde bir sevgiliyle girmek?
<laughs> İşte
Ne hediye alırdın mesela? Sevgililer gününde sevgilim var. Ne alırdın ona?
bir ayıcık alabilirim.
Ayıcık.
Evet.
Büyük devasalardan mı?
Yok ya, küçük bir tane ayı.
Devasa
Küçük. Şey var ya, 1 lira atıyorsun kazanıyor ya böyle. <laughs> Onlardan.
Aynen, çekip bırakan ayılardan. Eski sevgilim mi, yalnız kalmak mı?
<laughs> Şimdi olmayınca. <laughs>
Olmayınca ne diyebilirim ki?
Olmayınca ne diyebilirim ki? Abi geçmiş her türlü acıtır, o yüzden yalnızlık diyeyim.
Doğru, sen yalnızlık diyorsun.
Yalnızlık değil mi?
Eski sevgiline bir şarkı armağan eder misin?
Abi teşekkür ederiz.
Eski sevgilim <laughs> hocam yok ki, nasıl?
Yok ki abi. Eskişehir'in en yalnız adamına denk geldik abi. Arkadaşın Instagram hesabını alta bırakıyoruz.
O zaman
<laughs> En azından.
Tantaşçıdan yok.
Instagram'ım yok. <laughs>
Instagram.
Kanka çok teşekkür ederiz.
Kanka Instagram'da yok.
Çok sağ ol. Paylaşacağız.
İzin vermiyorsan bile paylaşacağız. Biz direkt valilikten izin aldık.
Valilikten iznimiz var. Aynen kanka o.
Okul takımıyız.
Okul takımı hangi okul?
Şehit İbrahim Barış Yurtseven Ortaokulu.
Eskişehir'de mi? Antalya.
Antalya'da.
Antalya'dan buraya geldiniz.
Evet. Hoş geldiniz
Evet.
Ne için?
gençler.
Maç.
Voleybolcu musunuz?
Aa, Vakıfbank'tan Fatma.
Evet abi.
Vay be.
Hangi takım bu?
Sen oynamıyorsun kanka herhalde.
Neden?
Sen oyun kurucu, oyun kurucu oğlum.
Niye biraz bir tık kısasın gibi oğlum adam.
Kısa işte.
Şunlara baksana.
Şunlara bak.
Evet ikile. Görüşürüz. Dikkat edin kendinize. Cuma günü yayınlanır. Oğlum YouTube'da yayınlanacak.
O tamam. <laughs> Cuma günü biz gidiyoruz ya.
<laughs> Ya keşke bana sorsalar.
<laughs> Bir soru alt üst.
Bir gün bile mikrofonu bana uzatsalar da ben konuşsam.
Tamam, sana uzatayım. Sevgiliniz var mı?
Var.
O zaman sana bir soru sormak istiyorum.
Sor. Tabii buyurun.
Ama kendi mikrofonu kendin tut bari.
Özür dilerim.
En kötü aldığınız hediye neydi?
Ya bir tane özür dilerim Ayşenur. Bir tane ayakkabı almış. Çok kötüydü ya.
Yapma ya.
Çakmaydı bir de. O kadar kötüydü ki iade ettik sonra. Zorla.
Zorla.
Aynen. Zorla, özür dilerim.
Ulan hediye de iade edilir mi ya?
Vallahi ettim ya.
Karaktersiz bir hareket.
Aynen.
Bunu yorumlarda belirtirsiniz.
Özür dilerim. Seni seviyorum.
Aşkta olmazsa olmaz dediğin şey ne?
Aşkta olmazsa olmaz. Tabii karşılıklı saygı, sevgi. Yani bunlar klasik şeyler ama.
Eşin var değil mi şimdi, sevgilin yok.
Evet. Evet.
Eşini, sevgilin, sevgilini tek kelimeyle bize tarif et.
Sevgilim canım ne demek? Aynen. Dünyam ya.
Oo.
Dünyam, her şeyim.
Her şeyi. Kalp gönderelim oradan.
Bir de papatyam. Babasının gülü. O da benim her şeyim. İkisi beraber.
<laughs> Hiçbir zaman tek seferde Ayşenur'a iltifat etmiyorsun abi.
Yok olmuyor maalesef. <laughs> Maalesef imkansız.
Araya bir Nisa'yı sıkıştırıyor.
İmkansız. Ezgi, senin ismin ne?
Ezgi'ye soracağız. İsmi
Zeynep.
Zeynep.
Zeynep ve Ezgi ile beraberiz.
Benim kardeşimin ismi. Zeynep. Zeynep kaç doğumlusun?
11, 2011.
2011 doğumu var mı ya?
11 ne kız? Yeni doğmuş daha.
Sevgilin var mı?
Hayır.
Hayır.
Daha çok küçükler ama ya. Bunlara sevgilim var mı falan.
Tamam ama.
Zaten sevgili yapmayın arkadaşlar. Gezin, eğlenin.
Evet, yapmayın. Gezin eğlenin.
Keyfinize bakın.
Aynen.
Peki sevgilin var diyelim. Sana ne hediye alsın isterdin sevgililer gününde? Ezgi.
Kolye olabilir.
Kolye. Çok klişe
Kolye.
Kolye gibi.
oldu ya. Daha böyle biraz
Şöyle şey bir kolye mi böyle? Sade bir kolye mi yoksa?
herhangi bir kolye mi?
Sade şık bir kolye olabilir.
Böyle Pandora falan.
Ha, yok.
Sade şık.
Değil.
Şöyle.
<laughs>
<laughs> Şöyle bir kuğu.
Şey ya, tuğralar var ya böyle altın.
<laughs> Aynen, altın tuğra. Sen de cevap ver buna.
Zeynep her zaman altın iste.
Şimdi böyle daha anlamlı, manevi değeri olan bir şeyler istiyorum tabii ki.
Değil mi? Ya maddi değil de.
Böyle evet kutular oluyor ya, içinden böyle kalpler falan. Öyle bir şey olabilir yani.
Zeynep daha bir duygusal bakıyor yani böyle maddi değil de böyle hani bana düşünsün beni diye.
Bence gayet güzel bir istek. O zaman bir soru.
Ezgi en güzelini yapıyor direkt maddiyatla alakalı.
Evet.
Bence en mantıklısı o.
Aşk mı, para mı?
Para. Para.
<laughs> Doğru.
Tamam.
Bu arada öncelikle kızlar kendi maddi özgürlüğünüzü yakalayın.
Kesinlikle.
Kimsenin eline bakmayın. Türkiye'nin geleceği olarak sizler.
Siz zaten geleceğisiniz, daha çok küçüksünüz, çok yolunuz var.
Evet. Benim de bir tane papatyam var. Zeynep aynı Nisa'ya benzemiyor mu? Baksana suratı falan.
Aynı Nisa'ya benziyor, evet.
<laughs> Evet, güzelliği.
Kızı var, 7 yaşında, çok benziyor.
Evet. Evet. <laughs> Evet baksana. Kızlar çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Bizi insan bir
Görüşürüz.
Aa, takip edin.
kanalımızı sorar.
Hain!
Vatan haini!
Aa, görüşürüz.
Hemen YouTube açar mısınız şuradan?
Görüşürüz.
YouTube.
Şey yapmıyorsunuz.
Zorla.
Siz de açın YouTube oradan.
Tamam sen
Sadece abone olacaksın. Bir şey yapmayacaksın.
bizi çekme.
Çok izlenmiyorsunuz.
Bir şey söyleyeceğim. İzinsiz çekmez misiniz?
Yok, izlenmiyoruz. Gerçekten izlenmiyoruz. Yani kimse görmez sizi.
Ya daha yeniyiz arkadaşlar.
Yeniyiz.
İkile. İkile çok teşekkür ederim kızlar.
Bizi kimse
Çok sağ olun.
Rica ederiz.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
anlamadı.
Şu an sen beni de mi çektin?
Yok, seni niye çeksin abi?
Yok hayır.
O tarafa doğru döneyim de.
O kendi otomatik dönüyor da silerim zaten, çok dert değil yani, o problem değil.
Neyi hatırlatayım?
Neyi?
Abla sesin gitti ya. Ha tamam abla. Efendim abla. Sesin gidiyor abla senin.
Hocam bizle konuşacağım mı yoksa gidiyoruz? Bizle konuşacağım mı?
Tamam.
Bak ben çok geriliyorum böyle şeylere ya.
Ya ben de yerine ama yapacak bir şey yok yani.
Sen neye geriliyorsun ki?
Ben gerilmiyorum ki ne? Ben merkezle konuşuyorum şu anda.
Ha ben geriliyorum dedim de onu şey yapıyorum.
Kim geriliyor?
Ben geriliyorum. Bizi durduruyorsun, bir şey çekiyorsun diyorsun.
Ben gerilmiyorum ki.
Telefonla konuşuyorsun. Bana de ki kardeşim burada yasak falan de.
Ben mecbur konuşuyorum. Tamam burası arkadaşı söyledi ya.
Ben de ilerleyeyim gideyim.
Özel mülk olduğundan dolayı burası yasak yani, anladın mı?
Tamam. Ha bana de ki burada çekim yapmak yasak da ben de gideyim.
Aynen. Bak şu anda hala çekiyorsa silsin.
Beni çekiyor. Beni çekiyor.
O zaman silsin yani, anladın mı?
Sildiremezsin sen bu videoyu da bana. Beni çekiyor ya.
Niçin?
Beni çekiyor.
Beni çekiyorsa diyorum.
Yok seni çekmiyor.
O zaman çekiyorsa silsin ona göre.
Seni çekmiyor. Çekmiyor.
Tamam çekmiyor zaten. Seninle işimiz yok.
Kanun artık yani, anladın mı?
Ha seninle işimiz yok.
Bende de senin işin yok.
E tamam okey.
Anladın mı?
Sen bana gel de ki burada çekim yapma de ben de ilerleyeyim gideyim. Bana yok telefonla konuşuyor. Bekletiyorsun beni burada falan.
Recep tamam, mevzuyu uzatmaya gerek.
Yani yok hayır buna sinirleniyorum ya.
Nereden geliyorsun?
Sana ne?
Dur bir saniye bekle.
Ne bekliyorum?
Anons ediyor merkez. Bak kameradan gördükleri için.
E tamam ben de sana diyorum ki.
Anladın mı?
Ben de ki kardeşim burada çekim yapmak yasak ben de gidelim.
Bekle o zaman kardeşim, bekle.
Niye bekliyorum ya? Yürü.
Nasıl beklemeyeceksin ya?
Sen kimsin ya beni bekletiyorsun?
Ya özel mülk olduğu için.
Tamam birader gidiyorum.
Anladın mı?
İstediğim yerde video çekerim, fotoğraf çekerim ya.
Tamam git o zaman, sıkıntı yok. Bir şey varsa emniyet bulur zaten seni.
Gidiyorum ben de. Zaten aynen öyle bir şey olsa emniyet bulur beni. Bu kadar basit. Allah Allah.
Recep. Sakin bro.
Ya yok. Sevgilim var mı?
Hayır yok.
Hayır yok.
Evet.
Sen.
Evet.
Bu güzel kızın sevgilisi yokmuş.
Evet.
Üzücü bir durum.
Oğlum bu soruları hep sen soruyorsun. Niye?
Ya, hadi sen sor ya. Tamam hadi sen sor.
Tamam ben...
Ne bok yersen ye, bana ne ya? Nelerle uğraşıyoruz ya?
Aşk mı seni bulmadı yoksa sen aşktan kaçtın mı?
Ben tutuyorum mikrofonu.
Aramadım yani.
Arayış yok mu?
Evet yok.
Yaş kaç bu arada?
18.
18. Eski sevgilim mi yoksa yalnız kalmak mı?
Kaçmamız çok normal.
Yalnız kalmak.
O kadar kötü müydü?
Ya bunu şu an konuşmasak mı ya?
<laughs> Tamam onları atlayalım o zaman. Peki. Şöyle bir şey sorayım o zaman. Genel bir soru. Diyelim ki sevgilin oldu. Sana ne hediye almasını isterdin?
Çiçek olabilir.
Çiçek.
Evet.
Çok masum.
Klasik ya.
Ben tutuyorum kanka.
Çok masum. Çiçek. Başka bir şey istemez misin? Kolye, bileklik, altın bilezikler falan.
Yok yok. Hayır.
Böyle kol bu komple bilezik.
Yok harika.
Yok.
Yok. Nereye gidiyorsun?
Gerek yok. Buluşacağım.
Tamam.
Tamam.
İsim neydi?
Sude.
Sude'cim görüşürüz. Dikkat et kendine.
Görüşürüz.
Çok teşekkür ederiz
Kendine iyi bak Sude.
İyi akşamlar.
katıldığın için. Görüşürüz. Neresinde İstanbul'un?
Kartal.
Kartal mı lan? Kartal İstanbul mu? Çok uzak. Sen neresin?
Sarıyer, Sarıyer.
Sarıyer. Sarıyer çok güzel ya.
Sarıyer güzel değil mi ya?
Sarıyer sahili falan.
Evet.
Ben de Eyüp Sultanlıyım.
Ha,
Güzel mi?
Oğlum Sarıyer sahil sessiz, sakin, mükemmel bir yerdir.
Ben bilmiyorum ya.
evet.
Eskişehir maç falan mı? Ne?
Yok ya, öyle şey olarak aldım.
Seviyoruz. Eskişehirspor'a bir sempatimiz var.
Sempatimiz var.
Ondan dolayı.
Ha, gezmeye mi geldiniz buraya?
Aynen.
Evet, öyle 4-6 kişi toplam geldik yani.
Dolaşıyoruz öyle.
Burada kalacak mısınız?
Ne kadar gür sesin var lan öyle.
Kalacağız.
Olabilir ya.
Heyecan.
Bayağı gür sesi var ha.
Heyecanlandı.
Öyledir abi.
Sevgiliniz var mı?
Her an böyle tezahürat edecekmiş gibi.
Şu an yok ya.
Şu an yok mu?
Aynen.
Şu an benim de yok.
Senin de mi yok?
Benim de yok.
Aa.
İkisinin de sevgilisi yok. Şu yakışıklılar.
Eski sevgilin var mı?
Var.
Eskişehir'e satmayalım.
Şu an seni eski sevgilin arasa cevap verir misin?
Yo.
Verme. Eski eskide
Mantıklı.
Genelde iyi bitmiyor.
kalmış diyor.
Eski eskide kaldı bir de aynen kral.
Ex'ten next olmaz abi.
Evet aynen. Aynen.
Kesinlikle öyle.
Evet.
Zaten yakışıklı adamsın. Kesin de gür. Maşallah.
Eyvallah abi, çok sağ olasın.
Yılmaz Morgül'e benzemiyor mu?
Allah korusun, tövbe estağfurullah.
Oğlum.
Hayır tip olarak ya sen.
Tövbe estağfurullah.
Yılmaz Morgül 10 numara adam değil mi? Yakışıklı adam yani.
İyidir ya, iyidir.
Yok ya, yok yok ya.
Survivor'ların.
Tamam benzeme kardeşim. Sen sana benze. İsim neydi?
Kal.
Tuna.
Tuna. Tuna sevgilin oldu diyelim. Sevgiline ne hediye almak isterdin? Ona ne alırdın?
Çiçek.
Çok biraz düşünseydin ya.
Yani o biraz sevgilime bağlı ya. Kız neleri sever, ne eder, neyden hoşlanır.
Durumuna diyorsun ha. Tamam abi sen özenle özenle bir şey yapacaksın. Çiçek mi alırdın? Çiçek olarak hangi çiçek mesela? Gül.
Kokine abi.
<laughs> Yeter lan. Bir bitmediniz. Kokina kokina. Herkes kokina alıyor.
Kokina.
Abi çok bir fikrimiz yok ya.
Tamam kızlar.
Sen ne almak isterdin kanka?
Kral bana soru sormayın ya. Şu arkadaş iyi. Şu arkadaş soruları sorun yani.
Beni çekmeyin abi.
Tamam beyler çok daha tutmayalım. Eskişehir'i beğendiniz mi?
Evet, çok beğendik.
Gayet güzel, gayet güzel bir şey.
Güzel.
İlk gelişiniz mi?
Yok, benim birkaç oldu yani.
Yo, ilk değil yani.
Birkaç defa oldu.
Aynen.
Evet.
Sonda olmayacak ha.
<laughs> Olmaz inşallah.
İnşallah.
Bekliyoruz kardeşim. Her zaman buralarda olun.
Adamlar akılları takmış geziyorlar.
Aynen.
Hani.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Sağ ol.
Ne boş durmuyorum.
Zaten sen en çok çalışansın.
Evet, en çok çalışanı benim.
Bilen ve görendir.
Bu kanalın en çok çalışanı benim. Aksini iddia eden şerefsiz adi vatan hainidir.
Aksini derden Recep'tir falan.
Tabii canım. <laughs> O ayrı bir.
Ne haber yavrum, nasılsın?
Teşekkürler.
Ne haber?
1.80 80.
80.
Kanka yeni bir formatla geldik.
Ben 80.
Şey gördüm.
Bugün sevgilin var mı kanki?
Sevgilim yok da flörtlerim var.
Flörtlerin.
Lerin.
Siz çalışmaya devam mı? <laughs> Ben de çalışıyorum.
Oğlum yayınlanacak bu.
Allah'tan çok izlenmiyoruz hani.
Aynen, Allah'tan var
<laughs> O
Ya Eskişehir'de herkes
ya, Eskişehir'de çok bilinmiyoruz.
rahat konuşuyor.
tanıyor beni. Hep yorumlara yazacaklar şimdi.
Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum.
İnşallah yazsınlar, biz de onu bekliyoruz.
O bendim falan değil mi?
Olabilir o da.
Flört. Tamam kanka, sevgililer gününe illa biriyle gireceksin.
Evet.
Biriyle mi gireceksin, birkaç kişiyle mi? Aynı anda giremezsin. Giriyor mu yoksa?
Şöyle diyeyim ben sana. Sevgililer Günü'nde ben parti düzenliyorum.
Gene mi?
Bütün flörtlerimi de oraya çağırıyorum.
Ha? İşte bu ya.
Hediye almayı düşünüyor musun?
Abi
Hediye mi? Onlar bana alsın.
Sen hiç almayacak mı?
Yok ya.
Hiç.
Yok.
Ya adam değil mi?
Zaten hediye benim hediyem.
Has adam değil mi?
Has adam mı?
Benim hediyem onları bir araya toplamam.
Şey dedi böyle çiçek topluyor sanki böyle bir araya demet yapıyor.
Bu arada sizi de davet ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Bize atış yaptırsana şurada iki tane.
Kazanırsınız. Hadi gelin.
Sağ.
Gider misin?
Ben askerde de atış takımındaydım.
Kanka teşekkür ederim.
Buradan komutanlarıma iyi eğitmişsiniz. İyi bir adam yetiştirdiniz. Dikkat et kendine, hayırlı işler.
Parti.
Bakacağım şimdi.
Kendine iyi bak.
Beklerim canım.
Tamam. İsim ne?
Elif.
Elif, sevgilin var mı?
Yok.
Bitti falan diyor.
Bitti. <laughs> Hayır, hayır. Şimdi sevgilin olsaydı sana ne hediye almasını isterdin? Ne hoşuna giderdi?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun ha. Peki eski
Çiçek istemez miydin?
Ha, çiçek. Ay çiçeği.
çiçek mi?
Ay çiçeği mi?
Ay çiçeği, çekirdeği gibi.
Evet. Çiçeği.
Ay çiçeği nasıl oluyor?
Ay çiçeği çekirdek değil mi?
İçinde böyle çekirdek çıkan diyorsun.
Ay çiçeği ya sarı. Hani ortası siyah.
Tamam. Tamam, çekirdek oluyor işte onlar.
Ha tamam. Çekirdek olan işte.
Ay onun çiçek hali. Çekirdek çıkmayan hali.
Öyle bir şey mi varmış?
Allah Allah.
Evet.
Onu seviyor musun?
Sunflower.
Güneşe dönen hep böyle falan gibisinden.
Evet.
Yani manalı, derin.
Buraya bir de motorla geçiyor bir de buradan geçiyor.
Evet. Derin.
Eski sevgilin mi yoksa yalnız kalmak mı?
Yalnız kalmak.
Net. Kimse eski sevgilim demedi biliyor musun?
O zaman son bir soru sorayım. Eski sevgiline bir şarkı armağan etmek ister misin?
Ne olurdu yani o şarkı? Onu anlatan veya ilişkinizi.
Dağlara mı yazdın?
Kim bu?
Dağlara mı yazdın?
Berdan Mardini.
Yok. Kimdi hatırlamıyorum ama dağlara mı yazdın?
Tamam ben bulurum. Dağlara mı yazdım?
Dağlarımı yazdın. Onu bulup buraya koyalım.
Evet. Tamam.
Ben koyacağım buraya.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür
Çok teşekkür ederiz.
Çok güzelsin sen ya.
ederim.
Bizim yargının köpeği gibi.
Aynen.
Seni yerim. Çok güzel, şuna bak.
Merhabalar.
Size bir soru sorabilir miyiz?
Hayır
Merhaba.
Oo.
soramazsınız, teşekkür ederim.
Sevgilin var mı?
Var.
Çok güzel. Ne kadardır berabersiniz?
2 gün.
Bayağı eskiymiş ha.
2 gün ha. Sevgililer Günü özel mi?
O yüzden.
Özel bir. Sevgilinde en sevdiğin <laughs> özellik ne?
Olması.
<laughs> Bence de olmasın.
Olması mı?
<laughs> Nefes alsın yeter benim için.
Kesinlikle çok güzel.
Biraz olsun mu? Kanka sevgilin sana sevgililer gününde ne hediye alsın isterdin?
Gömlek alsın, ne olacak?
Gömlek.
Ben geldikçe Mehmet geri kaçıyor lan.
Nereye gidiyorsun Mehmet? Dur şurada Allah'ım.
Allah Allah.
Ben şu arkasından durayım şöyle ha.
Ha, yakala şuradan.
Ha.
Ben sevgililer gününü kutlamayı hiç sevmiyorum. Kutlamam da bu arada.
Tamam birader, kutlayacağım bunu yani.
Ya benim yapacağım olay şey yemeğe gideceğiz yani.
Sevgililer gününde birlikte olacaksın. Sen de bir hediye alacaksın. Ne yapacaksın?
Akşam yemeğe gideceğiz.
Yemeğe.
Aynen.
Nerede?
Güzel bir restoranda.
Esnaf lokantasına.
Estağfurullah. Mehmet senle birlikte olduğu için yani herhalde daha tanımıyorsun tam olarak.
Yo tanıyorum. Önceden de tanıyordum da yeni tanıştık. Yeni tanışmadık pardon.
Önceden
Nasıl yeni tanıştık?
Yeni tanıştık ya Tinder'dan.
<laughs> halanın kızı falan mı oğlum? Yıllardan beri tanıyormuş da.
Önceden tanışıyorduk da şimdi yeni barıştık diyeyim.
Ha, yeni barıştınız.
Ha, ya ben Mehmet'i uğurlamak istiyorum ya.
Mehmet yayına katıldığımız için de çok
Mehmet'i
Teşekkür ederim.
mutsuzum ama Mehmet görüşürüz.
uğurlamak istiyorum. Yürü git lan şuradan. Ortamızdan soralım sana.
İsmin neydi abi?
Ali İhsan.
Ali İhsan abi.
Ali İhsan.
Çalışıyor musun?
Çalışıyorum.
Sevgilin var mı abi?
Yok. Maalesef.
Sevgili...
Kafam rahat böyle güzel ya.
Değil mi?
Sevgili bana gerek yok. Aynen.
Keyfini yaşıyorsun.
Kendim kendim istiyorum yani.
Harika.
Kazandığımı kendim kendim.
Bence de bu arada ok yani.
Gerek yok. Ha?
En güzel şey o.
Değil mi?
Ne kadar az kadın o kadar çok huzur.
Aynen.
Değil mi?
Tek tabanca olmak iyidir ya.
Bir şey soracağım abi. Sevgilin olsaydı ona ne hediye almak isterdin?
Eğer çok param olsa, çok zengin olsam bir araba hediye ederdim.
Ya sana ne hediye alınsın isterdin?
O model bir Porsche alınmasını isterdim.
<laughs>
Veya Audi.
Neden Porsche peki? <laughs> Tercihen neden Porsche?
Neden Volkswagen değil?
Ne bileyim son model arabalara, lüks arabalara merakım var ya. Böyle hevesim var.
Ha, merakla alakalı bir şey.
Onlara merakım var.
Müzik ne dinliyorsun abi şu an? Kulaklığına çalıyor.
Pop müzik. Değil mi?
Güzel.
Peki son olarak şey diyelim sana.
Hoşuma gitti benim.
Eski sevgiline bir şarkı armağan etmek istesen ne armağan etmek istersin?
Şey var. Abilin diye bir şarkıcı var. Eski şarkılardan.
Abidin.
Evet. Boşuna boşuna yarım kaldı. Bu sevda boşuna diye bir şarkısı var. O çok hoşuma gidiyor.
Onu mu armağan etmek istersin?
Ha.
Aynen.
Yarım kaldığın için mi boşuna?
Evet, yarım kaldığı için.
Anla. Abi Ali Sen abi çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. İnşallah bir şeyler olur ya.
Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik.
Görüşmek üzere. Lap diye kapatıyormuşum.
Ha, bu kadar.
<laughs> Arkadaşlar bugün Sevgililer Günü özel içeriğimizde insanlara sorular sorduk.
Görüşmek.
Sevgilim var mı yok mu?
Bu sefer hediyeler dağıtmadık ama.
Dağıtmadık.
Paramız bitti.
Paramız yok maalesef.
Son 400 liramı hediyelere vermiştim.
Beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Daha bu tarz içerikler gelecek. Bundan sonraki videolarda ne soralım insanlara, neler yapalım onları yorumlarda belirtirseniz çok seviniriz. Furkan sen bir şey söylemek ister misin? O zaman öpüyorum sizi.